Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda frenk yemişinin nasıl soyulacağını göstereceğim. Önce frenk yemişlerini suyun altında güzelce yıkayın. Hatta bulaşık fırçanız varsa onunla şöyle sürtüp dikenlerini alabilirsiniz. Çünkü çok dikenli bir meyvedir. Daha sonra iki tarafından kesiyorsunuz. Şu şekilde. Şu şekilde ayırdığınız zaman frenk yemişi bakın şöyle ortaya çıkar. Bunları bu şekilde dizersiniz. Bir tane daha göstereyim. İki tarafından aldıktan sonra böyle sıyırıyorsunuz. Elinize diken batacak diye korkmayın. Bir tane daha gösterelim. Baş taraflarından alıyorsunuz. Ortadan kesip bıçak yardımıyla çıkarıp diziyorsunuz. Bakın ben böyle dizdim, hazırladım. Bunları bu şekilde kapatıyorum. Ondan sonra mutlaka buzdolabına koyun. Soğuttuktan sonra tüketin. Afiyet olsun.